Evet, kaç dakikamız var? 15 dakika vaktimiz var. İnşallah 15 dakikada kardeşlerimizle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakkında, ashab-ı kiram hakkında sohbet edelim ki yarın huzuru mahşerde Allahu Teala bize sorduğu zaman ey kulum zamanını nasıl değerlendirdin dediği zaman Ya Rabbi senin peygamberinden konuştuk, senin İman ve İslam nimetiyle bizleri hidayete sevk eden Allah'a hamdolsun. Bizleri putlara tapmaktan, peygamberi aracılığıyla kurtaran Allah'ın elçisi olan Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve onun seçkin, samimi, cömert al ve ashabına salat selam bereketler ihsan eyle ya Rabbil alemin. Selam olsun Efendimiz aleyhissalatu vesselama ve ailesine. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Kur'an-ı Kerim'i öyle güzel okuyordu ki, öyle tatlı okuyordu ki, öyle tesirli okuyordu ki onu dinleyenler, gayrimüslimler dahi hayran kalıyorlardı. Onu dinleyerek Müslüman olanların sayısı çoktur kardeşlerim. Hazreti Bera bin Azib anlattı ki bir yatsı namazından sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tin suresini okurken dinlemiştim. Öyle güzel okuyordu ki sesi ve okuyuşu ondan daha mükemmel olan kimse dinlemiş değilim ömrümde, hayatımda, zamanımda. Ashab-ı kiram arasında sesi çok güzel olan Kur'an-ı Kerim okurken hem ağlayan hem ağlatanlar çoktur kardeşlerim. Bunlardan birisi de Üseyd bin Hudayr radıyallahu anh. Bir gece atını yanına bağlayıp Bakara suresini okumaya başladı kardeşlerim. Okurken at birdenbire ürktü. Hazreti Üseyd sustu, at sakinleşti, okumaya tekrar başladı. At yine ürktü. Susunca tekrar at sakinleşti. Ve okumaya başlayınca tekrar at ürkmeye ve hareket etmeye başladı. Üseyd bin Hudayr'ın oğlu da Hazreti Yahya ata yakın bir yerde yatıyordu. Atın çocuğa bir zarar vermesinden endişe ederek okumayı bıraktı. Tam bu arada gökyüzüne baktığında beyaz bulut gölgesine benzeyen bir sisin içinde kandil gibi parlayan şeyler fark etti. Okumayı kesince parıldayan şeylerin semaya doğru yükseldiğini gördü. Hemen sabah olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gitti. Huzuru şeriflerine girip başından geçenleri bir bir anlattı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Onların ne olduğunu biliyor musun diye sorunca Hazreti Üseyd radıyallahu anh buyurdu ki anam babam size feda olsun ya Resulallah dedi. Bilmiyorum dedi. Bu şekilde cevap verince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da devamen şöyle buyurdu. Onlar melekler idi. Senin sesine yaklaşmışlardı. Eğer okumaya devam etseydin sabaha kadar seni dinlerler, insanlar da onları görür ve seyrederlerdi. Onlar halkın gözlerinden gizlenmezlerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'i pek yanık okuyanlardan biri de Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh.
Namaz kılarken okumaya başlayınca kendini tutamaz, mübarek gözlerinden yaşlar boşalırdı. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı görenler bu haline hayran oluyorlardı kardeşlerim. Hatta bir gün müşrikler toplanıp bu kimse peygamberin getirdiklerini o kadar yanık yanık içten okuyor ki, o kadar ağlıyor ki çocuklarımız ve kadınlarımız onun bu haline mefun olup Müslüman olmalarından korkuyoruz, endişemiz bu şekilde vardı diye endişelerini dile getiriyorlardı kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i dinlediği zaman da, okuduğu zaman da, ayeti kerimelerin tefsirini okuduğu zaman da insanda manevi bir güç oluyor kardeşim. İnsanda bir rahatlama oluyor, sakinleme oluyor ve Allahu Teala da o Kur'an-ı Kerim'i okuduğu için, o Kur'an-ı Kerim'e değer verdiği için de Allahu Teala da aynı istikamette o kuluna o şekilde değer veriyor kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'le olan muhabbetiniz nasıl kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim'le tanışmışlığınız nasıl? Kur'an-ı Kerim'in sırlı ayetleri vardır kardeşlerim. Bir batını ayetleri var, bir de zahiri ayetleri var. Yani bunların ikisinden de hiçbir haberiniz yoksa Kur'an-ı Kerim okunurken veya birileri okurken siz dinlerken veya siz okurken herhangi bir haliniz, tavrınız değişmiyorsa kardeşlerim bu büyük bir hastalıktır. Gafletin tokatını yemişsinizdir. Bunun hastalığıdır. Bazı kitapların yazdığına göre sahabe efendilerimiz Kur'an-ı Kerim okurken vela teşbih vela temsil, sanki kurbanı böyle keserseniz boğazından kurbandan böyle sesler çıkar ya, sahabe efendilerimiz de Kur'an-ı Kerim okurken yani yüksek derecelerinden dolayı, yüksek ulvi makamlarından dolayı öyle sesler çıkarmaları duyulmuştur kardeşlerim. Yani Allah Celle Celaluhu'yla o kadar samimi olmuşlar ki kardeşlerim, yani Allah'la onların arasında ne bir büyük melek ne bir peygamber, hiç kimse yok. Allah dostu olmak bu demek kardeşlerim. Sürekli Allahu Teala'yı hatırlıyorlar. Burada kaynak veremeyeceğim ama sahabe efendilerimizin yanında Allah Celle Celaluhu'nun ismi anıldığı zaman sanki böyle rüzgar eser de savrulan ağaç dalı olur ya böyle, onun gibi savruluyormuşlar Allah ismi anıldığı zaman. Muhterem kardeşlerim, bize Allah ismi söylüyoruz, Allah ismini duyuyoruz, bizde hiçbir hal olmuyor. Demek ki bizler hastayız kardeşlerim. Gafletin pençeleri arasından daha çıkamadık. Nefsimizin ve şeytanın parmaklıkları arasından, emri altından daha çıkamadık kardeşlerim. Allahu Teala'dan isteğimiz bizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tabi olanlardan, onun kamil zatına muhabbet duyanlardan eylesin ya Rabbil Alemin. Zira Allahu Teala bu isteğimizi yerine getirmeye güç yetirir. Ondan başka ilah yoktur. İyilik ve güzellik sadece Allah'a mahsustur. O ne güzel dosttur, o ne güzel vekildir, o ne güzel yardımcıdır. Bütün güç ve kuvvet sadece yüce Allah'a aittir. Allahu Teala Celle Celaluhu İslam yolunda ayaklarımızı kaydırmadan ölene kadar gitmemizi nasip etsin kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.